Herkese merhabalar. Avrupa ülkesi Litvanya'daki ofisimizden hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum değerli yabancılar. Bugünkü konumuz Göç İdaresindeki son gelişmeler, yabancıları bundan sonraki süreçte neler bekliyor? İkamet izni turistik olarak alabilecek miyiz? Haklı sebepler, haklı e, nedenler nedir? E, bunların hepsinden bugün bahsedeceğiz. Biliyorsunuz uzun bir aradır video çekemiyorum. Avrupa'daki ofisimizin işleriyle ilgileniyorum. Avrupa'daki işlemlerimizle ilgileniyorum. Ondan dolayı zaman bulup da video çekemedim arkadaşlar. Son üç gündür inanılmaz şekilde aramalarınız var. Cesur Bey, bu konuyla ilgili bir video sizden de bekliyoruz. Biz de bugün ee, sizin için bu konuya bir aydınlık getireceğiz. Bu videoyu da sizin için çekeceğiz. E, elimizden geldiği kadar yine sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Biliyorsunuz Sayın Bakan'ın açıklaması var. Sayın İçişleri Bakanımızın açıklamalarında işte tedavi vizasından öğrencilere bundan sonraki süreçte turistik ikamet izni verilmeyeceğinden, e, turistik olarak ikamet izni yeni gel, gelen insanlara e, verilmeyeceğinden bahsediyor. Tapu üzerinden ev almanın şartlarından bahsediyor Sayın Bakan. Bakın arkadaşlar, on Şubat iki bin yirmi iki tarihinden bugüne kadar turistik olarak yeni gelenlerin ikamet izninde alamadıklarını birçoğumuz biliyoruz. Alan insanlar da haklı sebeplerden dolayı alıyor. Yani işte annesi buradadır, uzun yıllardır e, e, Türkiye'de yaşıyor, e, uzun dönem bir ikamet iznine sahip, e, evladı olarak annesinin yanında ikamet izni aileden dolayı alabiliyor veya turistik de olsa başvuru yapıp alabiliyor. Ama e, hani Özbekistan, Azerbaycan, Türkmenistan pasaportlarımızda işte diyelim Türkmenlerin pasaportu bir aylıktır biliyorsunuz. Bir ay gelip vize muafiyetlerinden yararlanıp Türkiye'de yaşayabiliyor. Özbekler üç ay, Azerbaycanlar üç ay. Bu vatandaşlar artık Türkiye'ye gelip üç ay dolduktan sonra turistik ikamet izni alamayacak. Çünkü Göç İdaresi artık size şunu söylüyor. Siz eğer üç aylık turistik olarak geldiyseniz bu sizin neyinize yetmiyor. Neden turistik olarak burada ikamet izni almaya çalışıyorsunuz? Yani bundan sonra artık Göç İdaresi diyor ki ben bu insanlara turistik olarak ikamet izni vermeyeceğim. üç aylık bir Özbek vatandaşı geldi mi üç ay süresi dolduktan sonra kendi memleketine gitmesi gerekiyor, dönmesi gerekiyor. Aksi takdirde yakalandığı yerde deport edilecek. Bir haklı sebebi, bir haklı nedeni varsa o zaman ikamet iznine başvuru yapabilir. Peki ev olarak hani biz hep söylüyorduk ya, videolar çekiyorduk size, tapu üzerinden ev alırsanız, tapu üzerinden ikamet izni alırsanız siz ve aileniz ikamet izni aldıktan sonra tapu üzerinden beş yıl sonra e, vatandaş olma durumunuz olacak. O zamanlar şu şekildeydi ev almak. on bin T L'lik bile ev alırsanız yeter ki tapuda mesken yazılsın, siz e, ikamet izni alabiliyordunuz ve beş yıl sonra da vatandaş olabiliyordunuz. Şimdi bu en az yetmiş beş bin dolar oldu. E tabi Özbekistanlar, Azerbaycanlılar veya Türkmenistanlıların içinde de yetmiş beş bin dolar Verip ev alacak insanlar var. Yok değil demiyorum. Ama birçoğunuza ben şimdi buradan bile söylesem yetmiş beş bin dolar verip ev alacaksınız ve siz ikamet izni alacaksınız. Diyeceksiniz ki bana Cesur Bey yetmiş beş bin dolarım olsa çoluk çocuğumun yanında oturur, e, onlarla birlikte yaşardım. Türkiye'ye gelmezdim. Yani birçoğunuz ekmek parası için gelmişsiniz. Bunu da hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Çoluğunuza, çocuğuna, çocuğunuza iyi bir gelecek için Türkiye'de bulunuyorsunuz. Gönül isterdi ki tam farklı bir şey olsun arkadaşlar. Ee, Türkiye Cumhuriyetleri e, bu konuda muaf olsun. Onlara en azından bir ayrıcalık olsun. Ama kanunlar ayrı, ayrımcılığa e, izin vermez arkadaşlar. Kanunlar eşittir. Herkes için aynıdır. Maalesef e, biliyorsunuz Türkiye'de artık yabancı sayısı had safhada olduğu için e, bunun içinde işte Araplar, Afganlar, şunlar, bunlar, e, Afrikalılar her ülkeden olduğu için bu şekilde de önlemler alınıyor arkadaşlar. Şimdi birçoğunuzun aslında bu videoyu izlerken kafasında şu, şu soru var diye düşünüyorum. Acaba bu videonun sonunda Cesur Bey bize ne diyecek? Bu durum ne kadar bu şekilde sürecek? Biliyorsunuz iki bin on sekiz yılında da elli bin yabancı uyruklu vatandaşın ikamet izni iptal edildi. Daha sonra her şey yolu normale döndü. Biliyorsunuz iki bin on dokuzun sonunda bir mesaj geldi hepimizin telefonuna. E, iki bin yirmi yılının birinci ayından uzatmalar yapılmayacak dendi. iki bin yirminci, iki bin yirminci yıl pandemi döneminde, pandemi döneminde, e, dokuzuncu aya kadar uzatmalar verilmedi. Tekrar normale döndü. Şimdi birçoğunuz şunu, e, soruyor. Acaba bu durum ne kadar bu şekilde gidecek? Arkadaşlar ben bir vatandaş olarak, bir danışmanlık firması sahibi olarak, uzun yıllardır yabancılarla çalışan, e, bir isim olarak bu durumun, e, şu an için sona ereceğini düşünmüyorum. Bu durum bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bir, iki bin yirmi üç yılında bir seçimler olacak arkadaşlar. İki, dediğim gibi yabancı uyruklu vatandaşların sayısı Türkiye'de had safhada. Bununla ilgili zaten bir önlem alınması gerekiyordu. O önlem de alınmaya başladı. Benim size tavsiyelerim, daha doğrusu tavsiyem, ee, şu an elinde ikamet izni olan arkadaşların çalışma iznine başvuru yapması, turistik olarak başvuru yapacak olan arkadaşların da haklı nedenlere, haklı sebeplere dayandırarak ikamet izni başvurusu yapmasıdır. Boşu boşuna gidip red almak için başvuru yapmamanızı öneririm arkadaşlar. Ve en çok da, e, işte şuradan durdum, duydum, bu şirketten duydum, şöyle garantili, böyle garantili, ver şu kadar ben sana ikamet izni alıp vereceğim.
Bunların hepsini boş verin arkadaşlar. Kimse size bunun garantisini veremez. Göç idaresinde gerçekten alınmış bir tedbirler var, önlemler var. Bunu Sayın Bakan da söylüyor. Yani kimse size yani parayla bunu çözemez arkadaşlar. Onun için gidip dolandırmayın kendinizi. Çünkü sonra geliyorsunuz ofisimize ağlıyorsunuz, sızlıyorsunuz. Şu kadar verdim olmadı, bu kadar verdim olmadı. Yani gidip oraya buraya da para kaptırmanıza artık gerek yok arkadaşlar. <clears throat> Kendi işinizi kendiniz çözün. Bakın, danışmanlık firmaları size yardım edebilir arkadaşlar. Şu şekilde yardım edebilir. Ya ben sana garanti veriyorum, yüzde yüz sana ikamet izni alıyorum diyemez. Danışmanlık firması size sadece bu işleri iyi bildiği için evrak işlerini size şunu söylüyor. Evraklarınıza bakar, kontrol eder, sigorta mı gerekiyor, randevu mu gerekiyor, bunları alır, tamamlar. Evraklarınızı eksiksiz bir hale getirmeye çalışır. Ama göç idaresinin yerine size ben sana ikamet izni alacağım, ver şu kadar bir para diyemez arkadaşlar. Bunu diyecek danışmanlık firmasından veya bunu diyecek bir şahıstan uzak kaçın arkadaşlar. Çünkü sizi kandıracak ve dolandıracak arkadaşlar. İnşallah bu durumda çözüleceğine inanıyoruz. Her bir gecenin bir sabahı vardır arkadaşlar. Hani diyorlar her bir geceden sonra bir ay çıktıktan sonra bir de güneş çıkar arkadaşlar. Ee, bunun da bir e, çözümü inşallah olacak ama bu durum bir süre bu şekilde devam edecek. Ona göre önlemlerinizi almanızı, ona göre davranmanızı, Türkiye'ye geldiyseniz üç ayınızı doldurmamanız gerekiyor. Gidip turistik, örnek veriyorum, bir Özbekistan vatandaşı geldi, üç ayını doldurdu, haklı bir nedeni yok. Gidip boşu boşuna turistik başvuru yapmasın. Gitsin ülkesine, tekrar e, gerek varsa üç ay sonra dönsün. Yani beklesin, tekrar dönsün, üç aylık burada yaşasın, tekrar gitsin. Bu durum çözülene kadar bu şekilde e, yapabilir veya çalışma iznine başvuru yapıp çalışma izniyle gelip e, Türkiye'de yaşayabilir. Veya öğrenci olarak gelirseniz ama öğrenci olacaksınız yani. Biliyorsunuz Sayın Bakan'ın bununla da ilgili açıklaması var. Öğrenciler turistik ikamet izni artık alamaz. Öğrenci olarak geldiniz, öğrenci olarak yaşayabilirsiniz. Burada da herhangi bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Bizleri izlemeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Önümüzdeki günlerde Avrupa ile ilgili önemli videolar e, paylaşacağız. Bu videolarda şunları bahsetmeyeceğiz. İşte Avrupa'ya nasıl gelebilirsiniz, nasıl vize alabilirsiniz, bunlardan zaten bahsettik. Avrupa'da nasıl iş bulunur, süreç nedir? Avrupa'da nasıl oturum izni alabilirsiniz? Avrupa'da e, nasıl iş yerinizi değişebilirsiniz? Avrupa'da e, örnek veriyorum Polonya vizasıyla geldiniz. Almanya'da, İsveç'te, şurada burada nasıl yaşayabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Avrupa'nın avantajlarından bahsedeceğim size. E, kanalımıza onun için de abone olup bizleri takip etmeyi unutmayınız lütfen. Hepinize teşekkür ederim beni izlediğiniz için arkadaşlar. Esen kalın, hoşça kalın.